Merhaba sevgili dostlar, yeni bir haftaya başlıyoruz. Altına bakacağız, dövize bakacağız, kripto paralara bakacağız. Türkiye'de önemli gelişmeler var. Yine yurtta, dünyada da önemli gelişmeler var. Onlar hep beraber bakacağız sevgili dostlar. İstiyorsanız yavaş yavaş başlayalım. Önce bir dolar endeksimize bakalım. Daha sonra biraz kendi ülkemize, daha sonra da genel piyasalara bakalım. Evet, dolar endeksi bahsettiğimiz yüz sekiz ve yüz beş destek ve dirençleri arasında e, yer alıyordu biliyorsunuz aslında, hatırlarsanız geçen hafta. Bu hafta biraz daha böyle aşağı kırım geldiğini, yüz beşin altına düştüğünü ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Bu da zaten dünya borsalarına ve kripto paralara olumlu bir şekilde yansıdığını görebiliyoruz. Burada yüz beşteki direnci korumaya devam ediyor. Niye? Önümüzdeki hafta ne var? Hem e, A B D'nin enflasyon verisi gelecek, hem de Fed'in faiz kararı toplantısı var. Dolar endeksi burada ufak bir hareketlenmeyi ne yapabiliriz? Görebiliriz sevgili dostlar. Şimdi e, bugün Türkiye İstatistik Kurumu'ndan ne geldi? E, Türkiye'deki enflasyon verisi geldi. İstiyorsanız bir bakalım sevgili dostlar. Şimdi gelecek gelen enflasyon verisine göre yüzde seksen dört nokta otuz dokuzluk bir neyimiz varmış? Enflasyon verimiz varmış. ENAG'ın e, enflasyon araştırma e, birliğinin verisine bir bakalım istiyorsanız. Oradaki veri de neymiş? E, yüzde yüz yetmişmiş sevgili dostlar. E, yani arada nereden baksanız iki kat ne var? Fark var. Şöyle Twitter adresimizden ne yapabilirsiniz bunu? Eğer hala takip etmediyseniz Para Havadis adlı Twitter adresimizi ne yapabilirsiniz? Takip edebilirsiniz. E, yıllık üretimimiz ne olmuş? E, üretici maliyetimiz yüzde yüz otuz altı olmuş. Yani üretici maliyeti burada yüzde yüz otuz altı ise enflasyon yüzde seksen dört ise bu adamlar bu kalemleri zararına mı satıyorlar acaba diye düşünmekten kendimizi alıkoyamıyoruz. Para Havadis Twitter adresini takip ederseniz son dakika gelişmelerini oradan öğrenebilirsiniz sevgili dostlar. Şöyle bir bakalım en fazla e, artış oranı nerede olmuş? En fazla artış oranı haberleşme, iletişimde biliyorsunuz geçen videolarda bahsetmiştik. Ee, özellikle cep telefonu hatları, internet paketlerinin ciddi bir şekilde yükseldiğini söylemiştik sevgili dostlar. Burada eğlence, kültür, sağlık, çeşitli mal ve hizmetler, lokanta ve oteller, konut fiyatları, alkol içecekler ve tütünün de tüfenin altında kaldığını ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Peki tüfeğin üstünde kalanlar neymiş? Ev eşyası, gıda ve alkolsüz içecekler, ulaştırma. Yani şöyle baktığımızda e, kısaca işte Yakıt, yakıt e, biliyorsunuz zaten pompayadaki fiyatlarını biliyorsunuz. E, yine e, marketlere gittiğimizdeki fiyatları biliyoruz ve ev eşyasının fiyatlarının tüfenin üzerinde kaldığını görebiliyoruz. Yani en fazla fiyatlananlar ev eşyası, gıda ve ulaştırma olduğunu ne yapabiliriz sevgili dostlar? Söyleyebiliriz. Burada haberleşmeden başlayan ve alkollü içecekler ve tütünde biten alanda da ne var sevgili dostlar? Yine yükselmelerin olduğunu görebiliyoruz. Yine Kasım ayında en fazla yapılan harcama neymiş sevgili dostlar? Yine gıdaymış. Yani insanlar ee, gıdaya para yatırıyorlarmış. Bakın gıdaya para yatırıyorlarmış. Eğlenceye para yatırmıyorlarmış. Bakın arasındaki farkı görebiliyorsunuz. Eğlenceye yüzde iki yatırırken gıdaya yüzde beş yatırıyorlarmış. Yani sokaklar, e, kafeler, mekanlar dolu, nasıl faiz, nasıl e, zam yok diyorlar ya, burada ekranda görebiliyoruz yani neymiş? Aslında insanlar eğlenceye çok para yatırmıyorlarmış. Sağlığa baktığımızda zaten e, devlet tarafından çoğunun karşılandığını, eğitime baktığımızda devlet tarafından çoğunun karşılandığını görebiliyoruz burada. Yine ee, burada devlet tarafından karşılaşan ne var mesela? İşte haberleşmenin mecburiyetten olmazsa olmaz zaten düzenli fatura ödendiğini de söylersek burada aslında eğlence ve kültürün sadece ee, öne çıktığını görebiliyoruz. Yani şöyle demek istiyorum. Aslında insanlar eğlenceye ve kültüre para harcamıyorlar. Bu grafiğe baktığımızda sadece işte burada giyim ve ayakkabı mesela orada eksi seviyede. Onunla değerlendirdiğimizde ulaşımın, ulaştırmanın da işte devlet, belediyenin otobüsleri, tramvaylarında hani ucuz olduğunu düşünürsek aslında burada insanlar eğlenceye para harcamadığını ne yapabiliyor sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Ee, kısaca tüketici fiyat endeksimizin bu şekilde olduğunu ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Bir de üreticiye bakalım bakalım. Üretici de bizim için önemli. Niye üretici önemli? Üretici üretecek ki bize ne yapacak? Fiyatı yansıtacak sevgili dostlar. Burada da sıfır virgül yetmiş dörtlük bir artış var. Yıllıkta da yüzde yüz otuz altıya ulaşan bir rakam, rakam var sevgili dostlar. Üreticinin, üreticinin attığı maliyetler ne varmış arkadaşlar? Elektrik, gaz, buhar. Yani burada neyi görebiliyoruz? Ee, yine burada altta enerji. Yani burada maalesef dışarıya bağımlılık, işte enerji konusunda e, işte petrol, doğalgaz gibi enerji kaynaklarının dışarıya bağımlılığından dolayı fiyatları yükselttiğini görebiliyoruz. Yine burada e, başka e, su teminini bakın mesela su temini de e, yükseldiğini görebiliyoruz. Burada da yine üreticinin e, daha doğrusu Türkiye'de Kasım ayında e, su fiyatlarının arttığını mı diyelim artık veya üreticiye verilen su fiyatlarında yükseldiğini ne yapabiliriz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Burada imalatı yüz yedi yazmış gördüğünüz gibi. Yine e, farklı veriler var.
Şöyle tekrar aşağıya inelim. Aşağıya yine inmeye devam edelim. Yıllık değişim oranı, ürünlerin yıllık değişim oranında e, kömür, linyit, gıda ürünleri, bakın gıda ürünleri burada da yine gıda ürünleri üretme maliyetinin ne yaptığını görebiliyoruz, arttığını görebiliyoruz sevgili dostlar. Yani üreticinin gıda ürünleri üretme maliyeti artmış. O yüzden marketlere yansıdığını ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Burada görebiliyoruz. Yani marketlere gittiğinizde yüksek fiyatlar yüksek çıkarsa eğer e, sadece marketlere kızmamak gerekiyor sevgili dostlar. Kısaca böyle bu veriler burada siz de detaylarını görebilirsiniz. TÜİK'in sitesine girdiğinizde burada detaylı okuyabilirsiniz. Burada TÜİK zaten neyin ne olduğunu size anlatıyor. Dediğimiz gibi ENAG'ın verisine baktığımızda yüzde elli aralarında fark var. Karar sizin sevgili dostlar. Evet, istiyorsanız hemen şöyle bir ekonomik takvimimize bakalım. Bu hafta nelerimiz var onları hep beraber e, inceleyelim. E, bu hafta aslında şöyle tabloya baktığımızda çok bizi ilgilendiren, böyle çok piyasaları allak bullak edecek bir veri yok. En güzel, en önemli verilerden biri e, işte A B D'den gelecek üretici fiyat endeksi. E, önümüzdeki haftanın on üçünde, yani on üç Aralık'ta ne gelecek? TÜFE gelecek. on dört Aralık'ta da yanılmıyorsam e, Fed'in toplantısı var. Hemen ona da bakalım Fed toplantılarına. Önümüzdeki hafta tam böyle cadı kazanı gibi bir hafta sevgili dostlar. Hem e, piyasada çok dalgalanma olabilir önümüzdeki hafta. Bu hafta piyasa biraz daha böyle kar almak isteye, kar kazanmak isteyebilir. Önümüzdeki haftanın risklerine doğru. Yani bu hafta gelecek yükselişler sizi aldatmasın. Çünkü önümüzdeki hafta hem dediğimiz gibi bir gün önce enflasyon verisi var. Ertesi günde F E D var. O yüzden e, dalgalanma olabilir. Gerçi beklenen faiz artışı oranı sıfır elli ama tıpta işte e, bu vakitte önce bir veri gelir veya başka bir şey olursa ne olabilir sevgili dostlar? Piyasalarda dalgalanma büyüyebilir. O yüzden ne yapmamız lazım? Temkinli olmamız lazım. Bu hafta gelecek e, yükselişlere de çok aldanmamak lazım diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet. E, dediğimiz gibi A B D'den ithal ihracat verileri gelecek. Euro bölgesinden ve A B D'den e, Birleşik Satın Alma endeksleri gelecek sevgili dostlar. Yine A B D'nin işsizlik haklanma, haklarından yararlanma başvuruları gelecek. İşte e, F E D Başkanı Powell'ın kabul etmediği ne? E, bizde resesyon yok, stagflasyon yok e, kelimeleri doğru mu yanlış mı onlara bakacağız. E, yine burada Euro bölgesinde bakalım neler varmış. Yine Euro bölgesinde bir işsizlik gelecek. E, buraya yazma, yazmayı unutmuşuz ama işsizlik verisi de gelecek Euro bölgesinde. Orada işsizlikle ilgili Euro bölgesinde ne var ne yok onları hep beraber ne yapacağız sevgili dostlar? Göreceğiz. Yani bu hafta biraz piyasa ılımlı geçebilir. Dediğimiz gibi çok önemli bir veri yok A B D üfe verisinden başka. O gel, o işte oradaki gelecek üfe verisi yüksek gelirse tüketici fiyat endeksi de yüksek gelir mi endişesi olabilir bu hafta. O yüzden e, A B D üfe verisini takip etmenizde fayda var sevgili dostlar. Şöyle tekrar açayım. E, altı nokta yedi gelmiş. beş nokta dokuz bekliyorlar e, yıllık bazda.
Çekirdeği normali de sekiz nokta sıfır gelmiş. Bunu da yedi nokta iki bekliyorlar. Şu verilerin yüksek gelmesi durumunda dediğimiz gibi ayın on üçündeki tüketici fiyat endeksi de mi yüksek gelir mi endişesi olursa eğer Cuma günü belki burada bir dalgalanma olabilir ama beklenen gibi gelirse, e, piyasalar ne yapacaktır? Bunu pozitif olarak karşılayacaktır. Hemen istiyorsanız şöyle Euro T L bölgesine bir bakalım. Şey, dolar T L'ye bir bakalım. Evet. Hemen şöyle istiyorsanız bir dolar T L'ye bakalım. Biraz rahatsızım bugün, kusura bakmayın sevgili dostlar, biraz zor konuşuyorum. Ee, şimdiden affola bir yanlış şey söylersek. Tabii, e, on sekiz elli ile on sekiz yetmiş beş arası için dolar T L parametresinde çok bir hareket ne yaptığını olmadığını gördük sevgili dostlar. Burada, e, buradaki veri de uzun sürelerden beri ne yapıyoruz? Burada bahsediyor. Şimdi tabii Aralık ayının içine geldik. Artık uyarma zamanı geldi. Burada e, dolar T L parametresi yıl sonunda herhangi bir hareket yapılır mı yapılmaz mı onları bir konuşalım istiyorsanız. Tabii son geçen haftaki videoda hatırlarsanız bundan bahsetmiştim. Ee, insanların kur korumalı mevduat hesabından bir kaçışı var sevgili dostlar. Bu kaçış da e, neticesinde de borsada büyük bir hareket görmüştük hatırlarsanız. beş bin puan dolar, beş bin puan civarında bir borsada bir ne yapmıştı sevgili dostlar? Bir e, zorlama yapmıştı. Şimdi kur korumalı mevduat hesabındaki paranın insanların kaçmaması için burada e, Aralık ayı içinde burada tekrar bir dolara ne yapılabilir? Bir operasyon yapılabilir. Burada ne yapmamız lazım? Temkinli olmamız lazım. Yani yıl sonuna tekrar on dokuzlara değdirme işlemleri devam edebilir. Zaten biliyorsunuz faiz indirimini bıraktık artık. Artık daha faiz indirimi yapılmayacak. Gerçi faiz indiriminde artık piyasada çok etkisi olmadığını daha önce ne yapmıştık sevgili dostlar? Söylemiştik. Burada dolarda bir dalgalanma görme ihtimalimiz yüksek. Ee, burada tekrar dolara bir operasyon yapılabilir. Temkinli olmakta fayda var diye düşünüyoruz. Zaten uzun süreden beri, hatta bir yıl aşkından beri dolar T L parametresi ile ilgili e, alım satım yapmamadığımı, gram altına yatırım yaptığımı söylemiştim. Burada gram altına devam etmeye, bakmaya devam edeceğiz sevgili dostlar. Euro dolara baktığımızda bir lira üzerinde kalmaya devam ediyor. Gülen surattan sonra tekrar yukarı yönlü bir harekete geçti. Burada bu haftada bu bu haftada bu veri yatay olarak devam edecektir. Önümüzdeki hafta dediğimiz gibi hem enflasyon verisi hem de F E D faiz kararlarıyla birlikte eğer e, beklenen sıfır elli kalırsa buradaki yatay seyirde bir nokta sıfır beşteki yatay seyirde kalmaya devam edecekmiş gibi gözüküyor. Evet. Gram altına baktığımızda bin altmış yedi hedefimizi artık kırdığını ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Tabii Bu hafta dediğimiz gibi gerek üretici fiyat endeksi gerekse de haftaya gelecek e, enflasyon verileri ve F E D toplantısı bir altmış yedi destek direnci olarak takip etmeye devam ediyor. Burada bin iki yüz, bin iki yüz liraya kadar hedefimiz devam ediyor. Şurada bir yükselen trendi var. Bu yükselen trendin altına kırmadığı sürece bin iki yüz lira hedeflerimiz hala geçerli olmaya devam ediyor. Gümüşte de aynı senaryo devam ediyor arkadaşlar. Burada da on beş hedefimiz durmaya devam ediyor. Burada da on üç yirmi bir destek direncimiz olmaya devam ediyor. Evet. beş bin puanı kırmaya çalıştık ve beş bin puanda bir düzeltme yedik. Geçen hafta hatırlarsanız bir uyarı yapmıştık bununla ilgili. Buradaki risk hala devam ediyor arkadaşlar. beş bin üzerinde tutunmamız lazım. beş bin üzerinde tutunmadığımız sürece hala beklediğimiz yüzde on beşe yakın düzeltme, yani dört bin beş yüz liraya kadar düzeltme hala geçerli. O yüzden burada da yatırımcıların temkinli olması lazım. Ee, özellikle kur korumalı mevduat hesabında insanların kaçmaması için herhangi bir operasyon yapılırsa burada borsadan bir geri çekilme ne yapabiliriz tekrar görebiliriz. Nasdaq ve dünya borsalarına baktığımızda e, gerçi açılmadı ama kapanışlara baktığımızda yeşil bir tablo olduğunu görmeye devam ediyoruz. Buradaki dediğimiz gibi bu hafta biraz kar almak istenebilir. Yani biraz kar edilmek, kar edilmek istenebilir. Cuma'ya kadar temkinli olmaya devam ediyoruz. Onslara demin gram altın dediğim gibi belli bir destek seviyesine oturmuş gibi gözüküyor. Ons'ta da önümüzdeki hafta Cuma günkü veri ve önümüzdeki hafta verileri bekleyeceğiz. on yıllık tahvillere baktığımızda çok söylenecek bir şey yok. Piyasalar kredi alamamaya devam ediyor. A B D on yıllık tahvillerine baktığımızda bir düşüş var. Bu düşüş bu hafta ile birlikte bir yükseliş trendine girebilir. Burada üç altmışları takip edeceğiz. Ama önümüzdeki hafta dediğimiz gibi ne var sevgili dostlar? O verileri de takip etmeye devam ediyoruz. Petrolde pompalara çok ufak bir yansıma sonucunda tekrar geri çekildiğini gördük. seksen ikilerin artık burada, burada da yetmiş beşlerin destek seviyesi seksen yedi yetmiş beş destek seviyesi arasında. Burada da seksen iki doksan ikinin destek seviyesi arasında onu takip ediyoruz. Yani düşünce alın, buna çok söylenecek bir şey yok. Evet, yatırım endeksine başladığımızda artık yatırım yapılabilir seviyenin altına geldiğini görebiliyoruz günlük bazda. Ama dört saatlik formasyona baktığımızda son mumun biraz daha küçüldüğünü görebiliyoruz. Yani bu diyor ki tekrar bu hafta size yatırım fırsatı vereceğim ama önümüzdeki hafta piyasalar benim demeye devam ediyor. Şuradan hemen Hektaş'a bakalım. Hektaş'ta soranlar var. Hemen Hektaş'a bakalım şöyle. Hektaş burada bu kadar yükselişin altından ne yedi? Bir düzeltme yemesi çok normal gibi gözüküyor. Şöyle bir günlük açtığımızda bakın şöyle bir düzeltme yiyor. O yüzden dediğimiz gibi burada şöyle bir boğa bayrağı oluşturacak mı oluşturmayacak mı takip edeceğiz. Şuradaki direnci kırması lazım yukarı yönlü çıkması için. Burada takip etmeye devam ediyoruz Hektaş'ı. Eğer gideceği alan tekrar zaten öncelikle kırk lira seviyesi, daha sonra da elli lira seviyesi. kırk lira seviyesini kırarsa elli lira gider gibi düşünüyoruz sevgili dostlar.
Evet, gelelim kripto paralara. Kripto paralar tabi bu hafta dediğimiz gibi e, insanlar kar almaya çalışacaktır sevgili dostlar. Kripto paralarla ilgili bir haberimiz var. Dünyadaki e, dünya insanlarının e, kripto paralara e, neyi var burada? Hemen bakalım. O haberi hemen bulayım size. Kripto paralarla ilgili yaptıkları yatırımlar var. Onunla ilgili hemen bir haberimiz vardı. Hemen onu bulayım şuradan. Evet, kriptoya sahip internet kullanıcılarının yüzdesi açıklandı diye bir veri var sevgili dostlar. Ee, bu veriye baktığımızda Türkiye'nin yüzde yirmi beşlik bir rakamla ne yaptığını, yukarıda olduğunu görebiliyoruz. Sonra Arjantin, sonra Filip, Filipler, sonra da Güney Afrika'nın e, yüzdelik arasında ne yaptığını görebiliyoruz sevgili dostlar. Dünya sıralamasına baktığımızda bu sıralar yüzde on iki civarında bir sıralama olduğunu görebiliyoruz sevgili dostlar. Hala e, Türk yatırımcıların kriptoya ilgi duyduğunu ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Tabi burada e, zarar eden Türk yatırımcıların ellerindeki kriptoyu hala tuttuklarını varsayarsak buradaki verinin tam net olmadığını ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Burada yani kripto Türk, Türkiye'de kripto paracıları, para, para yatırımcıları kar edip de mi ellerinde kripto paraları tutuyor? Yoksa zarar ettiler de mi kripto paraları tutuyor? Bunu daha henüz detayı yok ama şöyle baktığımızda dünyanın, dünya ortalamasının çok üstünde olduğunu görebiliyoruz. Şu sıraya baktığımızda burada Birleşik Arap Emirlikleri ve Nijerya harici, şey, Hollanda haricinde geri kalan şuradaki ülkelerin de zaten ekonomik sıkıntılar yaşadığını, bu yaşadığı ekonomik sıkıntılar nedeniyle de kripto paralara yönlendiğini ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Şimdi e, Genesis'in yine ilgili bir haber var. E, Genesis'i biliyorsunuz a, e, yaklaşık herhalde F T X olayına sırf sadece bununla ilgili bir video çekmiş YouTube kanalımızda. İşte F T X olayından sonra batabilecek firmalar arasında Genesis'i bahsetmiştik sevgili dostlar. Genesis'in tabi e, borcu giderek katlanmaya devam ediyor. İnsanlar yatırımcılar paralarını çekmeye çalışıyorlar. E, bununla ilgili borçta aldıkları faizler falan derken borç büyümeye devam ediyor. E, daha önce de söylemiştim o videoda Genesis'in batması F T X'in batmasına benzemez sevgili dostlar. O yüzden burada bir riskimiz hala ne yaptığını sevgili dostlar görebiliyoruz. Yani diyelim ki işte kripto paralarda böyle bir yirmi bin dolara doğru bir hareket başladı. Peşine Genesis'in batma haberi geldi. Bununla ilgili e, büyük sıkıntılar piyasa yaşayabilir. Yatırımcıların temkinli olması önemli. Geri kalan ufak tefek haberler var. Onların hepsini Para Havadis'te okuyabilirsiniz. Bitcoin'e baktığımızda e, şu an e, buradaki e, bir e, ne diyelim ayı filamasını kırmaya çalışıyormuş gibi gözüküyor sevgili dostlar. Buradaki bir ayı filamasının bir kırılımı gelirse eğer burada ilk önce gideceğimiz hedefler on yedi bin altı yüz civarında bir alan. Buradan sonra on sekiz bin beş yüz yolculuğumuz başlarmış gibi, gibi, gibi gözüküyor. Cuma günü gelecek <coughs> Üfe verisine göre on sekiz bin beş yüz dolarlara doğru bir harekete geçebiliriz. Lakin dediğimiz gibi e, önümüzdeki hafta e, bu süreçte F E D üyelerin açıklamaları var. Eğer sıfır elliden fazla bir faiz artışı muhabbeti gelirse tekrar destek seviyemiz olan şu pembe çizgiye oturabiliriz. Şu an hedefimiz on sekiz bin beş yüz dolar olarak burada ne yapıyor? Görünüyor. Genesis'le ilgili kötü bir haber gelmezse eğer. Tether dominansına baktığımızda Tether dominansının desteğini aşağı yönlü kırdığını görebiliyoruz. Bu da bizim için, piyasa için olumlu bir tablo olduğunu görebiliyoruz. İnsanların da Bitcoin'e yatırıma tekrar, e, geçtiğini ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Yani videonun başında söylediğim gibi bu hafta biraz olumlu geçebilir. Lakin bunun gazına gelmemek lazım. Üfe verisinde beklemek lazım. Temkinli olmak lazım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.